DyorEX Kripto Para Borsası'nın hazırladığı CryptoTalk programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Çöktü mesela ne olacak? Siz rahat ürünlerini
Merhaba, çok teşekkürler. Ben çok iyiyim. Merhaba, teşekkür ederim.
O sırada Bitcoin yeni çıkmıştı ortaya.
Blok zinciri artık hayatımızda, geleceğimiz bu.
Yani bugün Metaverse dediğiniz
Yani yılın sonuna artık geliyoruz.
DyorEX Kripto Para Borsası'nın hazırlamış olduğu CryptoTalks programımızın 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz EAK Digital'ın Head of Community'si Aybars Dorman. Merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Davetiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim. Bizim için de gerçekten bir şerefti ki size sosyal medyalardan takip ediyoruz. Çok fazla etkinliğe gidiyorsunuz ve konuşmacı olarak yer alıyorsunuz.
Evet, yani etkinliklerin sayısı da artmaya devam ediyor. Ekosisteme gerçekten bu teknolojilerin adaptasyonunu ve nereye gideceğini doğru ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Bakalım etkinliklerin sayısı da gitgide artacak özellikle 2024 yılında. Biz de elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Bugünkü konumuz zaten belirlediğimiz gibi aslında Web3'ün ne konumda olduğu ve gelecekte bizi neler beklediği açısından bir değerlendirme olacak. Ama onun öncesinde biraz şu anki konumunuzla alakalı bilgi almak istiyorum sizden.
Tabii ya EAK Digital aslında global olarak 2017 yılında kurulmuş bir PR ve 360 derecede agency şirketi. Aynı zamanda 2020 yılından beri İstanbul Blockchain Week etkinliğine ev sahipliği yapıyoruz. Önümüzdeki senede 2024 yılında yine İstanbul Blockchain Week etkinliği İstanbul'da Hilton Otel'de ev sahipliği yapacak.
Hangi ayda?
Büyük ihtimalle 12-15 Ağustos ayında, 12-15 Ağustos tarihleri arasında olacak.
Süper.
Aynı zamanda da Blockdown etkinliğimiz olacak. Önümüzdeki sene Mayıs ayında Hong Kong'da 5000 kişilik Cointelegraph'la birlikte, global ekibiyle birlikte ortaklaşa düzenleyeceğimiz etkinlik. Onun dışında da amacımız daha çok globaldeki yabancı şirketlerin, özellikle Web3 tabanlı şirketlerin Türkiye'de doğru bir şekilde operasyonlarını başlatması ve teknolojik olarak burada çalışmalarını yapmasına yardımcı olmak. Aynı zamanda da Türkiye'deki projelerin Web3 ve Web2 tarafındaki projelerin global tarafa açılmasını sağlarken onlara rehberlik etmek diyebilirim.
Zaten hani böyle etkinliklerin özellikle Türkiye'de olması bizi çok birleştirdiğini söyleyebilirim. Çünkü sektörden özel kişilerle tanışıyorsunuz. Onların farklı görüşlerini alabiliyorsunuz. Bu noktada yaptığınız iş bence gayet güzel ve keyif verici diyebilirim sizlere.
Teşekkür ederim. Kesinlikle öyle. Çok da keyifli gidiyor zaten.
Rica ederim, ne demek. Dilerseniz hemen başlayalım Aybars Bey.
Tabii.
Öncelikle ben sizin daha çok anlatmanızı istiyorum. Çünkü bilgi dağarcığınızın çok fazla olduğuna eminim.
Teşekkür ederim.
Şöyle ki şimdi Web 3.0 bizim için aslında diğer internet Web 1, Web 2'nin farkını ben az çok biliyoruz ama sizden rica ediyorum bunu. Web 3'ün diğerlerinden farkı ne ve nereye evriliyor? 2024 senesinde neler görebileceğiz?
Tabii 1990'lı yılların başında Tim Berners-Lee'nin oluşturduğu web Protokolleri şu anda hala da gelişme aşamasında. Dediğiniz gibi bu aşamalardan önemli olan bir devinim noktası Web 3. Bu noktaya gelene kadar Web 1.0, Web 2.0, Web 3.0 gibi devinim süreçlerini gördük. Bu şu anlama geliyor. Örneğin Web 1.0'da sadece verilerin üzerinde merkezi yapıların ya da şirketlerin sahipliği varken bizi hiçbir şekilde bir iletişime geçemiyorduk. Yani işte bunun örneğini Wikipedia olarak verebiliriz. Web 2.0'da ise artık Facebook gibi sosyal medya mecralarının ortaya çıkmasıyla da birlikte biz artık etkileşime de geçebildiğimiz, işte kullanıcı hesabı açabildiğimiz, yorumda bulunabildiğimiz, artık birazcık daha işin içerisine client'ların da yani işte kullanıcıların da girebildiği bir dönem. Web 3'te ise tamamıyla merkeziyetsiz bir şekilde artık kullanıcıların kendi verileri üzerinde hakimiyet sağladığı ve web cüzdanlar aracılığıyla da kendi bilgilerini istedikleri kadar, istedikleri şekilde üçüncü parti yazılımlarla paylaşabildikleri bir internet deneyimi. Yani bu noktada tamamıyla veri üzerindeki kontrol yavaş yavaş kullanıcılara yani tüketicilere geçme aşamasında. Tam olarak özet olarak bu şekilde yorumlayabiliriz. Tabii şu anda hala daha gelişmekte olduğu için bu teknolojiler, özellikle blok zincir teknolojileri adaptasyonu ve işte kripto tarafındaki cüzdanların entegrasyonları hala da istediğimiz seviyede değil. Büyük ve hackler gerçekleşiyor ve kullanıcılar gerçekten blok zincir teknolojisini kripto trade etmek zannettikleri için ne yazık ki üzülerek bunu söylüyorum.
Ve hackler gerçekleşiyor. Evet.
2030'lu yılların ortaları veya sonlarına kadar Web3 gelişimini biz göreceğiz ve bir noktada Web 4.0 artık işin içerisine yapay zekanın da gireceği şekilde özelleştirilmiş internet browser deneyimi, internet deneyimine biz erişiyor olacağız. Yani bu ne anlamı geliyor? Şu anlamı geliyor. Sizin arama çubuğunda aratacağınız herhangi bir keywordle benim aynı keyword'ü aratmam arasında sonuç anlamında çok büyük bir fark olacak. Farklı sonuçlar gelecek. Neden? Çünkü sizin internet geçmişinize göre ya da sizin kişilik bilgilerinize göre internet browser yani işte index size farklı sonuçlar getirecektir. Bunun da en büyük artısı sizin verilerinizi istediğiniz kadar karşı tarafla yani işte internet ortamıyla paylaşmanız bunu aslında belirliyor olacak. Yani bu noktada güvenlik tarafında özellikle cüzdanların geliştirilmesinde çok önemli konular var. Ama ne yazık ki sadece gelir elde etme tarafında özellikle teknoloji şirketleri kesinlikle kolay para kazanmaya odaklanıldığı için bu teknolojinin gelişmesinde çok önemli sınırlar var, aslında bariyerler var.
Evet, kolay para kazanma.
Bu bariyerler de önümüzdeki 10 ya da işte 5 yıl içerisinde, 15 yıl içerisinde aşılmaya başlanılacak. Tabii bunun en büyük etkisi de Bu hızlandırıcı süresinde aslında biz regülatif taraftaki çıkacak yasaları da global tarafta ve ülkemizde ne kadar çok deneyimlersek ve ne kadar çok bu yasalar gelişirse bu teknolojilere olan adaptasyon da bir o kadar artacak ve Web3 teknolojileri de aslında istediğimiz seviyeye yavaş yavaş geliyor olacak. Biz daha fazlasıyla teknoloji tarafında, özellikle verilerimizin güvenliği tarafında daha fazla söz sahibi olacağız. Bu söz sahipliği de aslında bizim için internet deneyimini 10x, 20x, belki de 100x kadar daha iyi bir hale getirebilir.
Hı hı. Şöyle bir fikir atacağım şimdi ortaya Aybars Bey. Biz Web 1'de dediğiniz gibi herhangi bir aktiflik sağlamıyorduk. Faaliyetimiz yoktu. Web 2'de tam tersi faaliyet yapmaya başladık, göstermeye başladık.
Hı hı,
Ve o noktada aslında bizim bütün bilgilerimiz elde edildi. İşte atıyorum Instagram'da paylaştığımız bir görsel altında nerede olduğumuz, şu tarihte şuradayım gibi bilgilere de sahip olundu.
hı hı.
Ve şu anda mesela o bilgiler geri dönülemiyor. Çünkü silinemiyor internet ortamında. Şimdi bu Web 3'le beraber aslında evet bir yandan işte bilgilerimizin güvenliğini sağlayacağız ama biraz geç kalınmış değil mi? Yani bunları biz zaten paylaşmadık mı? Yani çoğu insan bunu yaptı sonuçta. Geriye alınabilir mi bu sizce?
Yani internet tarafındaki çöplüğün temizlenmesi ve o problemin çözülmesi çok zor ama hani ileriye yönelik olarak gelecekteki verilerimizi kurtarmak mümkün ama geçmişteki olanlar için herhangi bir şekilde Web3 teknolojileri ya da blok zincir teknolojisi çok da kurtarıcı olacak gibi görünmüyor zaten.
Tabii.
Sizin de belirttiğiniz gibi. O noktada belki de gelecekteki verilerimizi ya da gelecekteki tüketici davranışlarımızı istediğimiz kadarını paylaşmamız karşılığında daha üzerinde söz sahibi olabileceğiz. Bu noktada aslında özgürlüyetçi bir internet anlayışı, internetin zaten ortaya çıkmasının ana felsefelerinden biri de budur. Cyberpunk akımının aslında biz Web3 sonlarına doğru Web 4'e geçerken yavaş yavaş gerçekleşeceğini göreceğiz. Bu da gerçek özgürlüyetçi bir dünyaya gittiğimizi gösteriyor olabilir. Fakat bunun tam tersi de olabilir. Bu özgürlüyetçi ortamdan özellikle büyük teknoloji şirketleri ya da devlet kurumları kendi çalışmalarını daha efektif bir şekilde, gelir modellerini daha efektif bir şekilde kurgulayabilmeleri üzerine çalışmalar da yapabilirler. Bu tamamıyla aslında yine insanoğlunun kendi doğasıyla ilgili bir problem. Bekleyip göreceğiz ama bu noktada çok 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 başındayız.
Hı hı. Daha yolun çok başındayız. Hı hı, kesinlikle. Peki güvenlik zafiyeti dedik aslında bunu biraz daha tolere edecek dedik ama bunun yanı sıra Web 3'te aslında biz neler görebileceğiz? Teknoloji açısından neler bizi bekliyor?
Hı hı. Ya teknoloji olarak aslında şunu görebileceğiz. Siz herhangi bir decentralized social media platformunda daha çok içerik ürettikçe ya da aktif oldukça token ya da herhangi bir puan kazanabileceksiniz ve bunu ilerleyen zaman diliminde gerçek dünyada kullanabilecek şekilde herhangi bir şekilde kullanabileceğiniz bir ortam çıkabilir. Bunu sağlamanızın en önemli yolu da daha çok gerçek dünya varlıklarının kullanımı üzerine olacak. Yani işte siz herhangi bir kazanacağınız token'ı fiat parayla exchange edip, takas edip gerçek dünyada işte herhangi bir banka cüzdanınızı bağlayarak Web3 cüzdanları aracılığıyla gündelik yaşamınızda kullanabileceğiniz bir senaryo olabilir. Tabii yine aynı şekilde çok ucu açık e-devlet sistemlerinde yine bu teknolojinin altyapıları kullanılabilir.
Hı hı. Ucu açık diyorsunuz.
Tabii bunlar bizim hep öngördüğümüz senaryolar. Yani biz şu anı düşünerek ya da geçmişteki yaşadığımız deneyimlere bakarak geleceği yorumlamaya çalışıyoruz ama belki de çok yanlış yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü 5-10 yıl içerisinde bambaşka bir şekilde bu işler değişebilir. Yani Facebook'un ya da işte akıllı telefonların geleceğini düşündüğümüz döneme gidelim. Yani 2004 ve öncesine gidelim. Böyle bir dünyaya geleceğimizi hiçbirimiz düşünmezdik.
Hı hı. Kesinlikle.
10-15 yıl içerisinde de önümüzdeki yıllar içerisinde de belki de Web 4.0'ın da işin içerisine gireceği. Biliyorsunuz yapay zeka tarafında fazlasıyla şu anda şüpheler var ve nereye gidebileceğini bilmiyoruz. Şu anda herkesin elinde internet erişimi var ve ChatGPT gibi tool'lar aracılığıyla hayatımızı kolaylaştırabiliyoruz. Bazen de aslında hata mı yapıyoruz diye kendimizi sorguladığımız oluyor.
Hı hı.
Web3 tarafı da aynı şekilde böyle olabilir. Yani biz her ne kadar hayatımızı kolaylaştıracağını düşünüyoruz ya da token dünyasında işte utility'ler, kendimize ait yeni gelir yöntemleri ya da işte social medya tarafında daha güvenli bir internet deneyimi kullanacağımızı belki de düşünüyoruz ama devlet kurumları ya da işte daha büyük yapılardaki organizasyonlar belki de bu teknolojileri kendi altyapıları, kendi emelleri doğrultusunda da kullanabilirler. Bunun hiçbir garantisi yok.
Hı hı. Ve vatandaşlara da belki izin vermeyebilirler. Sonuçta böyle düşünen devletler çok fazla.
Yani çok ileri bir gelecekte ülkelerin aslında birer şirkete dönüşeceği ve vatandaşların aslında birer kullanıcı olduğu da önerilen şeyler var. Geleceğe yönelik fütüristler tarafından. Belki de bu senaryoda bu teknolojiler kontrol mekanizmaları olarak da kullanılabilir. Hiçbir fikrimiz yok. Belki de 50 yıl sonra, 60 yıl sonra. Bunları da düşünmemiz gerekiyor.
Belki biz göremeyebiliriz bile.
Belki de göremeyebiliriz. Bu açılardan değerlendirecek olursak yani oyun dünyasında fazlasıyla karşımıza çıkacak.
Evet.
Gerçek dünya, evet.
Pandemi döneminde özellikle çok fazlaydı.
Metaverse olarak demeyeyim çünkü çoğu oyun projesi aslında Metaverse yapıyoruz şeklinde ortaya çıkıyorlar ama gerçeklikte öyle bir şey yok.
Evet.
Metaverse zaten yıllar öncesinde Sims oynarken, GTA oynarken vardı diyebiliriz. Onları birazcık daha pre-metaverse diyebiliriz. Bu dünyalarda kullanılırken yine cüzdanlar karşımıza çıkacak Web3 teknolojisi. Bununla birlikte belki de ReFi dünyasında kullanımı olabilir. İşte yenilenebilir kripto ekonomisi üzerinde karşımıza çıkabilir. Çok fazla use case var. Ama gerçekten mesela ben kendim bir örnek vereyim Web3 teknolojisine. 2020 yılında aldığım bir NFT'yi hala da kullanıyorum. Her yıl bir tekno etkinliğine Ağustos ayında gerçekleşiyor.
Hı hı.
Medium Audio diye bir müzik grubunun etkinliği. Olympus Dağı'nda çok güzel 2 günlük bir etkinlik düzenliyorlar.
Bu satın aldığım NFT sayesinde bu etkinliğe her sene VIP olarak ücretsiz bir şekilde katılabiliyorum. Ve farklı utiliteleri de oluyor. Hem zamanımı kaybetmiyorum, hem tekrardan bilet satın almıyorum. Hem de satın aldığım NFT'yi daha yüksek fiyatlardan istediğim zaman satabilirim. Şu anda fazlasıyla değer artışına da sahip oldu. Hani buradan herhangi bir şekilde bu projeyi ya da token anlamında bir yatırım tavsiyesi de değil ama gerçekten hayatımda kullanabildiğim ve hayatımı kolaylaştırabilen bir senaryodan bahsediyorum.
Tabii. Hem de sizi sosyalleştiren bir şey sonuçta.
Hem de hep sosyalleştiriyor ve orada ben müzikseverlerle, müzisyenlerle, NFT severlerle, işte teknoloji severlerle her sene buluşabiliyorum.
Hı hı.
Bu NFT sayesinde. O zaman şöyle oluyor. NFT'ler bir yalan mı? NFT'ler bir balon muydu? Bu Web3 teknolojileri gerçekten bizi kandırıyor mu diye soru soran pek çok kişiye de aslında yanıtım evet, bakın ben satın aldım ve hala da her yıl bunu ömür boyu kullanabiliyorum.
Hı hı. Yani bu bazen ipin ucu kaçabiliyor böyle durumlarda. İşte Trump'ın NFT'si çıkıyor, işte Elizabeth'in NFT'si çıktı vesaire.
Hı hı,
Hani bu gibi NFT'ler satılan alırsa zaten sıkıntı çıkartılabilir önümüzdeki zamanlarda ama sizin dediğiniz gibi hani bizi gelecekte önemli noktalara taşıyabilecek NFT'ler bize hep hayatımızı kurtaracaktır diye düşünüyorum.
hı hı. Kesinlikle öyle. Bu da tabii bu NFT'leri kullanırken de hani Web3 teknolojisi, yani cüzdanları kullanıyorum ve bu cüzdan aracılığıyla, herhangi bir cüzdan aracılığıyla o NFT'yi ben gösterdiğimde giriş bölümünde, etkinliğin giriş bölümünde direkt doğrudan giriş yapabiliyorum, etkinlikle deneyime başlayabiliyorum.
Hı hı.
Bu açıdan da aslında şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Öngörülemez noktalara da birazcık bakmamız gerekiyor. Yani hep klişeleşmiş ekosistem içerisinde Türkiye'de ya da Türkiye'nin dışında hep aynı şeyleri konuşur olduk.
Evet.
Bunların birazcık daha dışında neler yapabiliriz? Yanılmak çok önemli değil, hata yapmak çok önemli değil. Bunları deneyerek aslında gerçekten neler yapılabilir, neler yapılamaz. Birazcık daha deneysel gidecek 10-15 yıl Web3 alanında diyebilirim.
Hı hı. Bunun yanı sıra şimdi etkinlik dedik ama bu 2023 senesinde içinde bulunduğumuz senede neler yapıldı mesela geliştirebilmek açısından?
Hı hı, hı
Özellikle bizim ülkemizde hangi çalışmalar yapıldı? Siz daha çok şahit oldunuz. Bu yüzden size sormak istiyorum.
hı, hı. Tabii Cosmoverse etkinliği gerçekleşti. 2023 Cosmoverse etkinliği. Bu daha çok Cosmos ağının gerçekleştirdiği, her sene düzenlediği bir etkinlik. Burada pek çok farklı geliştirici de proje üretme şansı yakaladı. Global bir etkinlikti. Yaklaşık olarak %90 katılımcıların yabancı, yani yurt dışından geldiler. Bu güzel bir gelişimdi. Bunun dışında Binance Blockchain Week bu sene gerçekten çok önemli etkinliklerden biri oldu.
Evet.
Ama tabii çok geliştirici açısından bunu değerlendiremesek de yurt dışından pek çok farklı yatırımcı ya da VC buraya geldiler ve Türkiye'nin developer açısından potansiyelini yavaş yavaş görmeye başladılar. Ya bununla da birlikte Ethereum Dev Connect zaten biliyorsunuz geliştirici etkinliği en büyük 3 Ethereum geliştirici etkinliğinden biridir.
Hı hı.
Bu sene de ülkemiz ona ev sahipliği yaptı. Çok fazlasıyla developer 5000-10.000 arasında olduğu söyleniyor.
Ülkemizi ziyaret ettiler ve burada pek çok farklı projeyi geliştirdiler. Yanlış hatırlamıyorsam 500'ün üzerinde farklı proje Ethereum Hackathon'unda yarıştılar ve derece sahibi olan projeler de vardı. İçlerinden birkaç tanesi de Türk'tü. Ya bu açıdan Türkiye'nin Web3 ve genel Web2 alanındaki developers aktiviteleri, sayıları ve kurumlarının, yani işte developer üretmek üzerine açılan eğitim programları, işte UpSchool, Patika Dev, Rising, Kodluyoruz, pek çok farklı buna ekleme yapabiliriz.
Hı hı.
Bu kurumların sayısı artıyor ve bu kurumların Web3 üzerinde, blok zincir üzerindeki açtıkları eğitim sayıları da artıyor. İşte örneğin BNB üzerinde, Solana blok zinciri üzerinde veya işte Sui blok zinciri üzerinde pek çok farklı blok zincirin eğitim programlarını açmaya devam ediyorlar. Bu açılardan Türkiye'nin potansiyeli önümüzdeki seneler içerisinde zaten bu sene içerisinde Avrupa rekorunu kırdı Türkiye etkinlik anlamında Ethereum Dev Connect'le de birlikte.
Hı hı.
Çünkü resmi olmayan sayılarla da birlikte 250'nin üzerinde yan etkinlik vardı Dev Connect'te. Bu da gurur verici ama hala da yolun çok başındayız.
Evet.
Hala da istenen seviyede değiliz developer ve global etkinlik sayısı anlamında. Biz de önümüzdeki sene İstanbul Blockchain Week'te daha çok yabancı ülkelerden gelecek blockchain sevdalarına, Web3 sevdalarına çok deneyimi yüksek bir etkinlik sunmak istiyoruz. Bu açıdan da önümüzdeki senede çok kritik Türkiye ve İstanbul için etkinliklerin sayısının sadece artması değil, kaliteli ve gerçekten end goal, yani sonuç odaklı ve ortaya üretebilir bir şeyler koymamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Umarım gerçekleştiririz.
Umarım. Bir de siz geçtiğimiz hafta Ankara'daydınız yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da hani bizim ülkemiz açısından zaten özellikle devletin benimsediği eğitim politikasının içerisinde blockchain de var ve bununla alakalı çalışmalarını son sürat devam ettiriyorlar. Bu önümüzdeki sene regülasyonla birleştiğinde ne gibi durumlar yaşanabilir? Bir de açıklamalara göre bildiğiniz gibi işte biz kripto paraları kabul etmiyoruz ama blockchain teknolojisine olan saygımız sonsuz gibi açıklamalar da yapıldı.
Hı.
Bununla ilgili hani regülasyonla birleştiğinde bu eğitimlerle beraber Türkiye'de neler yaşanabilir? Bunu da merak ediyorum ben.
Ya Ankara'da ben yer almadım ama ekibim oradaydı.
Hı
Hatta internüm etkinlikte, yarışmada birinci oldu. Ondan bayağı bir duyduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Özellikle 2023'ün ilk 3 çeyreğinden birinde regülasyonlarla tanışacağız. Yüksek ihtimalle.
hı hı
Teknolojik tarafta pek çok farklı yeni projenin kuluçka merkezlerinde, işte teknoparklarda özellikle 97'ye yakın teknopark var şu anda Türkiye'de. Pek çok farklı teknoparkta da Web3 ve blok zinciri teknolojileri için önemli teşvikler de var devlet tarafından. Ben kesinlikle hackathonların ve bootcamp programlarının daha çok gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Üniversitelerdeki teknoparklarda özellikle daha çok blok zincir projeleri çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yeterli teşviğin olmadığını düşünüyorum.
Regülatif tarafta daha çok kripto ödeme tarafında bir değişiklik olabilir. Exchange'leri bekleyen önemli regülatif zorunluluklar ve uyum politikaları olacak. Ama teknolojik tarafta ben daha öne açık ve Türkiye'nin daha hedefine bu alanda daha emin adımlarla emin adımlarla gidebileceği bir ortamın hazırlandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle 3-5 yıl içerisinde daha çok Teknopark'ta işte hızlandırıcı program, işte kuluçka merkezlerinin sayısının arttırılması, Web3 hub'larının sayısının arttırılması, işte bunlar özel şirketler ama hani özel startuplar ama hani devlet tarafından hibe alabilmeleri ve özellikle sadece blockchain kulüpleri değil, blockchain kulüplerinin dışında işte teknoloji, mühendislik, yazılım kulüplerinin de desteklenilmesi ve T3 Vakfı olabilir veya işte Gençlik Bakanlığı tarafından daha farklı programların, teşvik sistemlerinin duyurulması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle Global Exchange, yani Erasmus öğrencilerinin buraya geldiğinde ya da yurt dışından öğrencilerin buraya geldiğinde blok zincir eğitimlerini alıp belki de buradaki Türkiye'deki öğrencilerle birlikte kolektif çalışmalara katılmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi videomuzu sonlandırmadan önce yine tekrar gibi olacak ama 2024 senesinde genel itibariyle kripto para piyasası ile alakalı neler bekliyorsunuz teknolojik açıdan? Bunu merak ediyorum. Onun dışında söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onu da alabiliriz.
Tabii 2024 için beklentim özellikle Layer 1 ve Layer 2 projelerinin ön planda olacağı. Exchange tarafında yeni oyuncuların piyasaya gireceğini kesinlikle düşünüyorum. Optimistic Rollup çözümlerinin ve EVM uyumlu yeni blok zincir projelerinin açığa çıkacağını düşünüyorum. Bununla da birlikte özellikle scalability ve security tarafında yeni çözümler çıkacak. Yani Zero Knowledge Proof'un biz evrimleşeceğini göreceğiz ve daha çok kullanılacağını göreceğiz. Bununla da birlikte sadece hani blok zincir teknolojileri değil, blok zincir ve gerçek, yani blok zincirin içerisinde gerçek dünya varlıklarını trend olarak görebiliriz. Belki bu yapay zeka olmayacak 1-2 yıl içerisindeki trend ama RWA kesinlikle olacak. Zero Knowledge Proof ve MEV çözümleri, Optimistic Rollup çözümleri daha çok karşımıza çıkacak 2024'te ve exchange oyuncularının sayısı ve sıralaması değişebilir büyük bir oranda, bunu bekliyoruz. Onun dışında son iletmek istediğim konu, Türkiye pazarı gerçekten çok önemli bir potansiyele sahip. Özellikle önümüzdeki 5 yıl içerisinde global bir hub olma yolculuğu başladı diyebiliriz. Bunun en büyük kanıtı da bu sene gerçekleşen global etkinlikler. Avrupa rekoru kırdı Türkiye. Bu noktada hani ben ve ekibim de kesinlikle önümüzdeki senelerde hani Türkiye'den globale çıkacak projelere daha çok yardımcı olabilmek ve globaldeki birçok önemli projenin top 100, top 250 projenin Türkiye pazarına girmek istediğini biliyoruz, girmeyenlerin. Onlara doğru lokalize ederek, onlara doğru bu alanda rehberlik ederek, ışık tutarak bariyerlerini ve gitmek istedikleri noktaları daha net bir şekilde göstermek ve bu yolculuklarında onlarla birlikte başarıya Adım adım onları götürebilmek diyebilirim.
Hı hı. O zaman konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ederim Aybars Bey. Teşekkürler. Yayınımızı sonlandırıyorum o halde.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Umarım daha da keyifli yayınlarla sizleri izlemeye devam ediyor olacağız.
Rica ederim. Umarım. Teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki CryptoTalks programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. DyorEX Kripto Para Borsası'nın hazırladığı Crypto Talk programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Çöktü mesela ne olacak? Siz rahat
Ürünlerini
Merhaba, çok teşekkürler. Ben çok iyiyim. Merhaba, teşekkür ederim.
O sırada Bitcoin yeni çıkmıştı ortaya.
Blok zinciri artık hayatımızda, geleceğimiz bu.
Yani bugün Metaverse dediğiniz
Yani yılın sonuna artık geliyoruz.